Evet arkadaşlar, Skibidi Tuvalet'i bir daha çağırıyorum. Skibidi Tuvalet gelsene. Skibidi Tuvalet gelsene. Arkadaşlar gördünüz mü? Skibidi Tuvalet geldi, bakın görüyor musunuz? Aman Allah'ım. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz ve elimde hem Skibidi Tuvalet'in hem de kamera adamın McDonalds menüleri var. Bugün ikisinin McDonalds menüsünü aynı anda yiyeceğiz. Bakalım arkadaşlar içlerinden neler çıkacak. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlar herkes Skibidi Tuvalet ve kamera adam yazsın. Bunları yazanlara kalp atıyorum. Kanala abone değilseniz hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenmediyseniz hemen aşağı taraftan videomuza like atmayı unutmayın. O zaman gelin hızlıca videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada kamera adamın, burada da arkadaşlar Skibidi Tuvalet'in görmüş olduğunuz gibi McDonalds menüleri var. Bunları ben gece 3'te sipariş ettim ve şu an gördüğünüz gibi ellerime ulaştılar arkadaşlar. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Hepsini çok merak ediyorum arkadaşlar. Acaba içlerinde neler var? Hepsini videoyu sonuna kadar izleyin, göreceksiniz. Şimdi ilk başta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Skibidi Tuvalet'in McDonalds menüsünü açacağız arkadaşlar. Bakın bu Skibidi Tuvalet, oraya bunun resmini koymuşlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Skibidi Tuvalet'in bir de resmini koymuşlar. Bakın burada da resmi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve acaba içinden ne çıkacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu McDonalds menüsünün içinden normalde tuvalet kağıdı çıkıyormuş. Bakalım bizde ne çıkacak çok merak ediyorum. O zaman hazırsanız 3, 2, 1. Arkadaşlar o zaman Skibidi Tuvalet'in McDonalds menüsünü açıyorum. Hazır mısınız? Açıyorum. Hadi bakalım. Acaba içinden ne çıkacak? Şu an ben gözlerimi kapattım arkadaşlar. Sizce hemen yorumlara yazın. Sizce Skibidi Tuvalet'in şu an McDonalds menüsünün içinden neler görüyorsunuz? Ben henüz daha bir şey göremiyorum arkadaşlar. Gözümü açıyorum. 3, 2, 1. Aa, arkadaşlar inanamıyorum. Bakın bana da bir tuvalet kağıdı gelmiş. Görüyor musunuz? Aa, Skibidi Tuvalet tuvalet olduğundan dolayı arkadaşlar. Evet, bana bir tuvalet kağıdı göndermiş. Acaba bu nasıl bir tuvalet kağıdı ya? Arkadaşlar şu tuvalet kağıdına bakın. Görüyor musunuz? Bu bildiğiniz bir, evet, bildiğiniz bir tuvalet kağıdı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu bildiğiniz bir tuvalet kağıdı. Acaba arkadaşlar bu tuvalet kağıdından neler çıkacak çok merak ediyorum. Bakalım arkadaşlar, normal bir tuvalet kağıdına benziyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, normal bir tuvalet kağıdı. İçinden başka ne çıktı arkadaşlar? O içinden başka hiçbir şey çıkmadı. Lan Skibidi Tuvalet bana sadece tuvalet kağıdı mı gönderdi? Arkadaşlar Skibidi Tuvalet bana sadece tuvalet kağıdı göndermiş. Görüyor musunuz ya? Bana böyle bir tane tuvalet kağıdı göndermiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bildiğiniz tuvalet kağıdı arkadaşlar. Evet, bu bildiğiniz tuvalet kağıdı gördüğünüz arkadaşlar. Normal bildiğiniz bir tuvalet kağıdı. Evet, çünkü Skibidi Tuvalet tuvalet olduğundan dolayı arkadaşlar bana bir tuvalet kağıdı göndermiş. Ulan Skibidi Tuvalet bir daha bana McDonalds'tan hiçbir şey gönderme. İçinden sadece gördüğünüz gibi arkadaşlar tuvalet kağıdı çıktı. Ama bu gizemli bir tuvalet kağıdı mı bilmiyorum arkadaşlar. Neyse şimdi ben bunu buraya koyuyorum. Arkadaşlar gelin bir de kamera adamın, evet o kamera adamın gizemli McDonalds menüsünü bir açalım. Bakın bu da kamera adam arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın kafasında kamera var, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada da kamera var arkadaşlar kafasında. Çünkü bu kamera adam, adamın kafasında sadece kamera var arkadaşlar. Evet arkadaşlar içinde çok ağır bir şey var şu anda gördüğünüz. Evet şöyle elime atıyorum arkadaşlar. Elime ne geliyor bakalım şöyle. Oh bir dakika.
Kamera çıktı içinden. İnanamıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Kamera adam bana bir kamera göndermiş. İnanamıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Bu bir kamera. Oo, arkadaşlar kameramıza bakın. Bakın. Aa, kamera çalışmıyor. Bir dakika. Aa, bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bana bir kamera göndermiş. Ama şu an kamera çalışmıyor arkadaşlar, bir dakika. Gördüğünüz gibi kamera adam bana bir kamera göndermiş. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Şuna baksanıza ya. Bu bildiğiniz bir kamera arkadaşlar. Bakın şöyle uzayıp küçülebiliyor. Demek ki kamera adam bana bir kamera göndermiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Onun kafasında da kamera var ve benim elime de gördüğünüz gibi bir kamera göndermiş. Arkadaşlar şu anda çok mutlu oldum çünkü kamera adam bana bir kamera göndermiş. Vay be arkadaşlar, artık ben videolarımı bununla beraber çekeceğim. Bakın görüyor musunuz? Artık bu kamerayla videolar çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bunu kamera adam gönderdi. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bakın ya, inanılmaz güzel. Baksanız arkadaşlar şuna. Bayağı güzel değil mi ya? Ben çok beğendim. Bakın böyle bir kamera. Acaba başka ne göndermiş? Hadi gelin bir bakalım arkadaşlar. O arkadaşlar içinden başka hiçbir şey çıkmadı. Şaka mısınız? Arkadaşlar bakın, Şibili tuvalet bana bir tane tuvalet kağıdı, kamera adam da bana bir tane kamera göndermiş. Görüyor musunuz? Arkadaşlar inanamıyorum, şunlara bakın. Şibili tuvalet bana bir tuvalet kağıdı göndermiş. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi bana bir tane kamera göndermiş kamera adam. Neyse arkadaşlar, o zaman gelin hep beraber ne yapalım biliyor musunuz? Hem Şibili tuvalet hem de kamera adamın videolarını izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Şibili tuvalet videolarımız başladı. Şibili dibili dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Şibili tuvalet videolarını izlemeye başladık. Bakın gördüğünüz gibi Şibili tuvalet kamera adama saldırıyor arkadaşlar. Ama kamera adam gördüğünüz gibi Şibili tuvaleti öldürüyor arkadaşlar. Çünkü kamera adam daha güçlü, gördüğünüz gibi bakın. Evet, bu da kamera adam. Gördüğünüz gibi Şibili tuvaleti öldürdü. Bakın bunlar da kamera adamlar gizlice Şibili tuvaleti izliyorlar bakın. Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar bakın şimdi Şibili tuvaleti patlatıyoruz. Patlattık. Evet, Şibili tuvalet patladı gördüğünüz gibi. Bye bye. Evet, bütün Şibili tuvaletler öldü. Onları öldüren... Aa, ölmemişler. Aa, ben de öldü sanıyorum arkadaşlar. Ölmemiş bunlar. Şuna bakın. Gözlerinden lazer atıyorlar bir de, görüyor musunuz? Bakın. Kamera adamla savaşıyorlar arkadaşlar. Şibili dom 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 yes yes. Şibili dibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar şarkısı çok güzel. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bütün canımı... Aha. Bakın Şibili tuvalete vuruyorlar arkadaşlar. Şibili tuvalet dayak yiyor şu anda gördüğünüz gibi. Ama Şibili tuvaletin adamları görüyor musunuz arkadaşlar? Oo, Şibili tuvalet cidden dayak yiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? İlk defa görüyorsunuzdur bence. Şibili tuvalet dayak yedi ve kaçtı gitti arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi Şibili tuvalet dayak yedi ve gitti arkadaşlar. İşte bu Şibili dibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar şarkısı çok güzel değil mi ya? Şibili dom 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 yes yes. Bakın, aha patladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patladı. Evet. Gördüğünüz gibi bu hoparlör adam. Bakın hoparlör adam hepsini öldürüyor arkadaşlar. Aa, bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Oo.
Bütün hoparlörler patlıyor. Şibili dom dom yes yes. Gözünden lazer çıkartıyor arkadaşlar ya. Şuna baksanıza. Oo, YouTube'un binasını patlattı. Gözünden lazer çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yapıyor ve her yere lazer atıyor. Bakın bu da, aa, nasıl bir şibili tuvalet bu böyle ya? Şibili dibili dom dom yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kamera adamı ısırıyorlar. Evet, bu da robot şibili dom dom yes yes. Arkadaşlar robot şibili tuvalet. Görüyor musunuz? Şibili tuvaletin robot hali. Aa, bak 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 bak. Kamera adamı da şibili tuvalete çevirdiler. Oo lan, kameradan bize niye vuruyorsun? Bize vurma. Arkadaşlar kameradan bize vurdu ya. Bakın her tarafta kamera adamlar var. Ama burada da şibili tuvalet var. Siz kimi tutuyorsunuz? Kamera adamı mı tutuyorsunuz? Yoksa şibili tuvaleti mi? Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu durdurun. Sizce en güçlüsü şibili tuvalet mi yoksa kamera adam mı? Bakın şimdi çıkacak bir oradan. Şibili dom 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 yes yes. Evet, şibili tuvaletin melek hali arkadaşlar. Bakın melek olmuş bu. Ama bence var ya, şimdi kameradan buna saldıracak arkadaşlar. Bakın o kamera adamlar saldırıyor bakın arkadaşlar. Oo, hepsini yedi şibili tuvalet. Görüyor musunuz? Hepsini yiyor arkadaşlar böyle. Aha, sifonu çektiler ve şibili tuvalet gitti. Arkadaşlar şibili tuvaleti öldürmek istiyorsanız sifonu çekin. Evet. Bakın şimdi yine şibili tuvalet geldi. Şibili dibili dom dom yes yes. Şibili dibili dom dom yes yes. Arkadaşlar şarkısı çok güzel. Şibili dom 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 yes yes. Bakın. Kamera adama ne oluyor? Bak kameradan şimdi gelip bizi dövecek. Bak bize vuracak. Bize vurma. Evet. Bize vurdu arkadaşlar. Kameradan bize vuruyor. Görüyor musunuz? Bakın burada dans eden kameradan böyle dans ediyor ya. Şibili şibili dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Böyle böyle dans. Hayır. Bütün hepsi öldü. Bütün şibili tuvaletleri öldürdüler arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Şimdi kamerayla şibili tuvaletleri izleyeceğiz. Bakın. Bütün şibili tuvaletler orada. Aman Allah'ım, kaç tane şibili tuvalet var orada. Arkadaşlar 100 tane var herhalde ya. Aa bak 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 bak. Şibili tuvalet. Hayır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kamera adam sifonu çekti arkadaşlar. Ve şibili tuvaleti öldürdü. Çok iyi ya. Bu şibili tuvalet çok güzel arkadaşlar. Şibili tuvalet hakkında daha fazla video gelmesi istiyorsanız like atmayı hemen unutmayın arkadaşlar. Like atın ki şibili tuvalet hakkında daha fazla videolar gelsin. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa bak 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 bak. Şibili tuvalet yemeye çalışıyor arkadaşlar onu.
Dom dom yes yes. Skibidi dom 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 yes yes. Arkadaşlar şimdi gelin ne yapalım biliyor musunuz? Gece 3'te benim kendi tuvaletime girelim. Bakalım gece 3'te tuvalete girdiğim zaman şibili tuvalet tuvaletten gelecek mi arkadaşlar? Hadi hep beraber gelin gece 3'te tuvalete girelim. Evet arkadaşlar, şimdi saat gece 3 oldu ve gelin gece 3'te bakalım tuvalete girdiğimiz zaman başımıza neler gelecek hep beraber bakalım arkadaşlar. O zaman gelin saat gece 3'te tuvalete giriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın şimdi ilk başta şurada bir tuvaletimiz var arkadaşlar. Şimdi ben buradaki tuvalete şöyle bir gireceğim ama gördüğünüz gibi burada da tuvalet var. Arkadaşlar şöyle ışığımı açıyorum ve tuvaletime giriyorum arkadaşlar. Bakalım saat gece 3'te tuvalete girdiğimiz zaman başımıza ne gelecek? Evet arkadaşlar, bakın tuvalet orada. Şimdi saat gece 3'te tuvalete giriyorum. Buradan da beni görüyorsunuz arkadaşlar. Saat gece 3 oldu. Hadi gelin hep beraber şu tuvalete bir girelim. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi tuvaletimiz burada. Her an bunun içinden şibili tuvalet çıkabilir arkadaşlar. Gözünüz dört açın. Şöyle ben gördüğünüz gibi arkadaşlar sifonu şöyle açıyorum. Aa, bak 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 bak. Arkadaşlar şu an içinden hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Gece 3'te girdiğimden dolayı içinden hiçbir şey çıkmadı. Şöyle bir kere suya basacağım arkadaşlar. Bakalım. Evet. Arkadaşlar su da akıyor gördünüz mü? Arkadaşlar ışık gitti. Aman Allah'ım, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ışık gitti. Gördünüz mü bakın şu an ışık gitti. İnanamıyorum arkadaşlar. Gece 3'te tuvalete girdim ve şu an gördüğünüz gibi elektrikler de gitti. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Tuvalet karşımda duruyor. Bakın arkadaşlar tuvalet şu an karşımda duruyor. Her an bunun içinden şibili tuvalet çıkabilir gördünüz mü arkadaşlar? Gece 3'te sakın tuvalete girmeyin, gördünüz mü? Başıma neler geldi arkadaşlar. Şöyle bir daha basacağım. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Bakın içinden gidiyor. Şibili tuvalet burada mısın? Şibili tuvalet burada mısın? Arkadaşlar ona bağırdım, bak onu çağırıyorum. Şibili tuvalet gelsene. Şibili tuvalet gelsene. Evet arkadaşlar şibili tuvaleti bir daha çağırıyorum. Şibili tuvalet gelsene. Şibili tuvalet gelsene. Arkadaşlar gördünüz mü? Şibili tuvalet geldi, bakın görüyor musunuz? Aman Allah'ım, şuna bakın arkadaşlar, tuvaletten çıktı, şimdi bana bir şeyler yapacak. Şunun yüzüne bakın. Arkadaşlar ben ne yapacağım bilmiyorum. Videoyu burada kapatıyorum, gördüğünüz gibi bu tuvalet lanetli bir tuvalet gördüğünüz gibi ben videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla şibili tuvalet hakkında videoların gelmesini istiyorsanız hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şu anda etrafımda çıkan videolara hemen tıklayın ve bu videoları hemen izleyin arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.